Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız gördüğünüz gibi. Ee, uzun, ee, uzun zamandır video gelmiyor. Ee, ve her kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen bir skinimizi değiştirelim daha iyi. Şu skinle hep deneyeyim. Şu skinle. Pickaxe'imde ne olsun? Pickaxe'imde şu olsun, tamam. Ve hemen bir v bir atacağız başkalarıyla. Bakın mağazada neler varmış. Şu iyi ama şu iyi. Ama o kadar bir box'um yok. Bu pickaxe de gayet iyi. Hani bana göre. Şu da gayet iyi. Neyse geçelim. Evet, geldik. Hemen şimdi silahlarımızı alalım. Hop gel sen. Sen de gel. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Bak bunu atalım, gel. Gel gel gel. Hop şöyle hop şöyle hop. O zamandır oynamıyorum oyunu. Lan o zamandır oynamıyorum. Ya. Nasıl sıkıldım onu? Hop. Hop öldürdük. Nasıl onun adamın duvarı olabiliyor ya? İlk başta ben duvar yaptım onu. Bak. Tamam, video dışında olduğunda video dışında iyiyim ama şimdi bu da iyi değilim. Niye? Oy! Şimdi bilgisayarla oynarsam var ya anasını sikerdim de. Vurdum son anda. Em yapıyorum biraz, kusura bakmayın ama. Ama benimkisi niye bu kadar az damage veriyor? Az damage veriyor gerçekten. altmış ne bileyim ne kadar. yüz yirmi sekiz vursana.
Abi zıpladım, vallahi zıpladım. Vallahi zıpladım ya, zıplamıyor. Bak yine. Şaka mısın oğlum? Bak ya. Abi şaka mı oğlum bu? Skin'i değiştireceğim lan ben. Nereden lan skin değiştirmek şeyi? Yok. Bir daha bu skin'i alırsam iki olsun. Önümü güzel göremiyorum ki. Ne alaka bilmiyorum. Bu skinden malım ben. Abi önümü gerçekten göremiyorum. Vallahi bak. Gerçekten önümü göremiyorum. Bir şekilde önümü kapatıyor bir şey. Oğlum vallahi önümü göremiyorum. Video dışında var ya herkesin ağzına sıçıyorum ama video çektiğimde şak. O yüzden video çekmiyorum. Vallahi. Eminim video dışında var ya neler yapıyorum bir bilseniz. Yani Fortnite'dan bahsetmiyorum. Fortnite'dan bahsetmiyorum. Başka oyunlarda bahsediyorum. Ama Fortnite gibi diyebilirsiniz. Tamam öldü. dört dakika olmuş lan, ne ara lan? Bir şey yok. Bot gibi davranıyorum, kusura bakmayın ama abi gerçekten şu kamera şu kamera var ya göremiyorum ki. Kamera yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Burada skin nasıl, skinimi nasıl değiştiremiyorum? Bu skin'i bir daha alırsam iki olsun lan. Nasıl değiştiriyoruz lan bu skin'i? Ee, bu şey, ha şu. Çıktı mı? Yok. Abi yok artık. Öldür. Nasıl yüz doksan yüz doksan altı vuruyor ya yeter.
Çok sağ ol. Güzel kaçtı. Hey. Nasıl değmedi ya? Burada. Çok iyisin ama. Bak gerçekten sinirleniyorum bak. Gerçekten sinirleniyorum bak. Adam nasıl bu kadar damage veriyor, ben o kadar damage veremiyorum. Saçmalık. Yemin ederim saçmalık. Ve elimde oyunun en iyi pompu var. Ve o, elimde oyunun en iyi pompu var. Ve elimde oyunun en iyi pompu var. Gerçekten oyunun en iyi pompu var elinde. Vursan iki yüz vuruyor. Nasıl seksen üç adamdaki iki yüz ne kadar? La. Abi ya. Abi bak bak duvar yapmadı, bak duvar yapmadı, adam bir saniyesiyle duvar yaptı. E şuna bak. Bak ben edit mi yaptım amına koydum. Ben edit mi yaptım? Ben edit mi yaptım? Edit yapmadım ki. Abi oyun oyun mallaştı oğlum. Amına koyduğumun oyunu mallaştı. Ben ne ara ben ne ara edit yaptım? Benim editim o mu? <laughs> Yemin ederim ya edit yapmadım ki. Şuna bak, çık çık çık. Çık, oyun mallaştı. Kur'an çarpsın ki oyun mallaştı ya. Ya bakın edit yapmıyorum. Edit yapmıyorum. Sadece duvar almak istiyorum. Adam saçma sapan bir şekilde edit yapıyor. Ya şimdi şuna bak ya. sıfır nokta biri indirdi şimdi bunu. Gitmeyecek böyle olacak. Ha. Dur şurada silahımı alayım. Skinimi değiştirdim. Bu benim en skinim. Dur. Hadi şimdi sakin. Ya niye niye?
Vurdum. Kardeşim, kardeşim niye, niye? Şöyle öldürmemi mi sanıyorsun? Herkese diyorum ya, yemin ederim. Yukarı çıkarsanız avantaj yok size. Avantaj yok, yok, yok. İnsan yani direkt kafanı çıkarttığınız anda insan şak diye kafana vurabiliyor. Tamam ben yapıyorum da bazen. Ah vuramadım. Bak. Yok sen eski sezonlarına falan anlaş, al, alıştın ya. Ha bak can yaparsan bak. Can yaparsan çıkarım bu oyuna. Yok gidip can yaparsan bozuşuruz. Ha o bir de onu da kullanıyor. Bak bak bak. Bak bak piçe bak. Bak bak piçe bak. Ya bir insan bunu niye kullanır ki? Niye niye yani? İnsanı çıldırtmak mı? Bir headshot kafanı vurayım. Bir headshot kafanı vurayım. Alıştım biraz. Şöyle hop. on bir dakika olmuş. Kardeşim. Allah'ım ya nefret ediyorum böyle insanlardan ya. Gelsene kapışsana. Yani yukarı çıkarken yanında bir insan varken yukarı çıkarken ne, ne iş ne işine yarayacak şimdi o? Böyle dalmadan bir şey yapmadan. Tamam ben de yukarı çıkıyorum ondan sonra dalıyorum. Vurdum. Bak bak. Bak. Bak işte ben ne yapayım şimdi buna karşılık? Bunun bir şey yapamazsın ki. Ne yaparsın ki şimdi bunu? Kullanıp çat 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 yapacak yapacak. Bile. Ha bak.
Allah'ım gelsene kardeşim. Allah'ım ya. Senin derdin amına koydum. Bak işte. Duvar yap. Duvar yap. Bak şuraya duvar yapmak istiyorum. Adam gidip nereye duvar yapıyor? Bana damage mi verdi? Yok, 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 yok. Ben bu oyundan nefret etmeye başladım artık. sıfır nokta bir saliseyle adam öldürdü beni. Güzel, harikasın oyun. Tamam gel lan amına koydum. Seni ben amına koymazsam şimdi. Ha seni ben amına koymazsam şimdi. Seni ben amına koymazsam şimdi. Değil tamam. Ha. Ha oraya gittin ne oldu şimdi? Oraya gittin ne oldu şimdi? Ha? Oraya gittin ne oldu? Hatta nefret ettiğim şey böyle oyunculardan ya. Nefret ediyorum böyle oyunculardan, yemin ederim. Bak bak bak. Bak bak. Bunu şimdi ne yaparsın ki buna karşılık? Söyle bana. <laughs> Abi. Nefret ediyorum böyle oyunculardan. Nefret, nefret, nefret ediyorum. Baksana. <laughs> Abi. Yukarı çıkıp yukarıdan dalıyor. Yukarı çıkıp yukarıdan dalıyor. Böyle oyun mu olur şimdi? Böyle oyun mu oynayacağız şimdi? Ha. Duvar, duvar oynamaca bildiğimiz. Duvar oynuyoruz şimdi biz. Adam dalmıyor. Duvar yapıyor. Duvar yaptıktan sonra yanlışlıkla bana headshot atıyor. Bu kadar. Bak bak bak. kırk beş mesela. Adamda yüz yirmi sekiz. kırk beş mesela. Niye kırk beş? Sormayın. Bak adamda ne kadar vuruyor. Ben ise kırk beş. Headshot. altmış beş. Niye yüz yirmi sekiz değil? yüz otuz sekiz değil. Niye? Ad- adamda oluyor ama fakat bende olmuyor. Niye? Bak bak bak. Bak duvar yapmıyor, bak bak.
Adam adam adamın minimum vuruşu yüz yirmi sekiz. Valla. Şakasız. Adamın minimum vuruşu yüz yirmi sekiz. Siktir git oyundan.